Hey dev gençli, hey dev gençli, savaş vakti yaklaştı. Hey dev gençli, hey dev gençli, savaş vakti yaklaştı. Al silahı vur beline, emperyalizme karşı. Al silahı vur beline, emperyalizme karşı. Deniz gezmiş Mahir Çayan, devrim için öldüler. Deniz gezmiş Mahir Çayan, devrim için öldüler. Devrimciler ölür ama devrimler durmaz sürer. Devrimciler ölür ama devrimler durmaz sürer. Yolumuzun önderleri Mahir Hüseyin Ulaş. Yolumuzun önderleri Mahir Hüseyin Ulaş. Savaşıyor dev gençliler, kurtuluşa kadar savaş. Savaşıyor dev gençliler, kurtuluşa kadar savaş.
Dev-Genç T V'den herkese merhaba. Bugün yanımızda yeni tahliye olan arkadaşlarımız Can Kaba ve Şura Başer var. Ee, öncelikle aramıza tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, bize birazcık kendinizden bahsedebilir misiniz?
Ee, benim adım Can Kaba. yirmi bir yaşındayım. Üniversite öğrencisiyim. Ee, Dev gençliğim.
Üç buçuk ay önce tutuklandık. Üç buçuk ay boyunca tutuklu kaldık. E, ve geçtiğimiz günlerde ev hapsi şartı ile tahliye edildik.
Ben Şura Başer, ben de yirmi bir yaşındayım. Felsefe bölümü öğrencisiyim. Dev gençliyim. Can'la beraber tutuklandık hukuksuz, hukuksuz bir şekilde. Geçtiğimiz günlerde tahliye edildik. Şu anda ev hapisindeyiz.
Hepimizin bildiği gibi ülkemizde birçok adaletsizlik oluyor ve arkadaşlarımız da bu adaletsizliklerden dolayı tutsak düştüler. Nasıl tutsak düştünüz peki? Onlardan birazcık bahsedebilir misiniz?
Dev gençli olduğumuz için, devrimci olduğumuz için tutsak edildik. Yaşadıklarımız bu yüzden aslında başımıza geldi. Dosyamızda hiçbir şey yok. Tamamen hukuksuz, komplo bir dosyayla tutuklandık. Örnek verecek olursam, gün içerisinde iki farklı giysi giymek, koyu renkler giymek, bunlar suç sayıldı. Yine bize hapishaneden gelen kurumların görmüş olduğu, onaylamış olduğu mektuplar suç delili olarak sayıldı.
Yani e, yollarla birlikte yürümek, gezmek, şehirler arası seyahat yapmak, bunlar hepsi e, suç olarak değerlendirilmiş dosyada da. Aynı zamanda e, şu an hala tutuklu bulunan hasta tutsaklara sahip çıkmak, e, onlarla ilgili sohbet etmek ve ölüm orucu direnişlerine destek olmak suç sayılmıştır.
Hapishanelerden birçok hak gaspı haberi geliyor ve bu hak gasplarına karşı Sibel Bağcı ve Gökhan Yıldırım da ölüm orucundalar. Siz hapishanelerde neler yaşadınız? Onlardan biraz bahsedebilir misiniz? Tutsaklık süreciniz nasıl geçti?
E, tabii ki e, senin de söylediğin gibi birçok hak gaspı yaşanıyor. E, bu hak gaspları siyasi tutsaklar üzerinde e, bir politika olarak yapılıyor aslında. En başında e, düşüncelerinden arındırmak için, iradesini teslim alabilmek için yapılıyor. E, şu anki süren ölüm orucu da buna karşı bir direniş aslında. E, biz neler yaşadık bu üç buçuk ay boyunca? Öncelikle e, biz tutuklandığımızdan beri e, ben e, toplam yüz on gün boyunca tekli hücrede tecrit altında tutuldum. E, arkadaşlarımın olduğu hapishaneye sevk talebi istememe rağmen gönderilmedim hiçbir şekilde. E, sadece tek başıma tutulmadım. Devamında ise masa sandalye ihtiyaçlarım karşılanmadı. E, gardiyanların kışkırtmasıyla orada diğer hücrelerdeki adli tutukluların ve hükümlülerin tehditleriyle tehdit edildim. E, bunun dışında ilk tutuklandığımda ilk on beş gün boyunca hiçbir şekilde havalandırmaya çıkarılmadım ve camsız bir hücrede tutuldum. Yani soğukla da bir işkence yöntemi uyguluyorlar üzerimizde. Tüm tutsaklık süreci zaten söylediğim gibi tek başıma geçirdim.
Şimdilik böyle söyleyeyim. Sen devam et.
Tamam. Ben de seksen gün boyunca hücrede tutuldum. Bu hücre disiplin hücresi, karantina için götürülenlerin en fazla on dört, hücre cezası için götürülenlerin en fazla yirmi gün kalabildiği bir hücre. Ben seksen gün, arkadaşımsa bu hücrelerde yani yüz günü aşkın bir süre kaldı. Yani ağırlaştırılmış müebbet koşullarında tutulduk. Havalandırmaya bir saat çıkarıldım. Ben de masa, sandalye ya da radyo gibi ihtiyaçlarımı karşılayamadım. Radyoyu kendim satın almam, almak istememe rağmen bu ihtiyacım karşılanmadı uzun bir süre. Aynı şekilde yan tarafında kalan adli tutuklularla konuşmalarım, sohbet etmelerim bunlar bile engellenmeye çalışıldı. Onlar aynı şekilde tehdit edildiler. Ayakkabı araması dayatıldı. Bunun yüzünden uzun bir süre revire çıkamadım. Düşüncelerimizden arındırılmak için tutsak edildik. Bu benim şahsıma ya da arkadaşımın şahsına yapılmış bir saldırı değil. Biz dev gençliyiz. Dev gençli olduğumuz için tutsak edildik ve tecrit edildik. Tecrit, emperyalizm politikası, dünyada savaşan, sosyalizmi hedefleyen tüm örgütler tecrit politikası ile teslim alındı. Emperyalizm her yerde aynı şeyi dener ama aynı sonucu alamaz. Biz e, tecrite hiçbir zaman yenilmedik. iki bin iki bin yedi yılları arasında e, bir ölüm orucu direnişi gerçekleşti. E, bu ölüm orucu direnişi tecrite karşı ve hapishanedeki e, emperyalizm politikalarına karşı yapılan bir direnişti. Burada e, dev gençler de direndi, Canan ve Zehralar da direndi. E, o gün direndiğimiz için aslında bugün e, varız.
E, Hepimizin de bildiği gibi e, ülkemizde e, gençliğin üzerinde bir baskı politikası var ve bu baskı politikasına karşı savaşan dev gençler var. E, Bu yüzdendir ki dev gençleri hapsetmeye çalışıyorlar. E, Sizler bu konuda son olarak e, ne söylemek istersiniz?
Yani senin de söylediğin gibi gençliğin üzerinde gerçekten büyük bir baskı var. Ee, sadece baskı değil, geleceksizlik var. Ee, bir gelecek kaygısı var tüm gençlikte, okuyan da okumayan da, herkeste. Ee, uyuşturucu zaten had safhada. sekizli dokuzlu yaşlarda başlayıp üniversitelerde sayıları artan e, uyuşturucu kullanım sayısı var. Yani uyuşturucuyla, kumarla, e, bu tarz şeylerle gençliği yozlaştırmaya çalışıyorlar. Gençliği e, mücadeleden, ülke gerçekliğinden uzaklaştırmaya çalışıyorlar. E, aynı zamanda okuyan da okumayan da geleceğe dair planları, umutları tükeniyor. Bu da insanları farklı şeylere, kötü şeylere e, meyil etmek zorunda bırakıyor. E, dev gençler ise bunlara karşı mücadele ediyor. Çünkü e, gençliğin umududur dev genç, gençliğin kurtuluşudur. E, biz de dev gençler olarak bunun için mücadele ettik ve e, bizi bu yüzden tutsak ettiler.
Biz yine bunun için mücadele etmeye devam edeceğiz. Geçmişte nasıl ediyorsak, tutsaklıkta nasıl düşüncelerimizden arınmayıp e, inançlarımıza daha sıkı bağlandıysak, şimdi de mücadelemize devam edeceğiz. E, son olarak gençliğe bir çağrıda bulunmak istiyorum. E, bu düzen bize hiçbir şey veremez. Bugüne kadar da vermemiştir zaten. Geleceğimizi, gençliğimizi kurtarmak için e, gençliğin umudu dev genç saflarında örgütlenmeye çağırıyorum. E, sözü şuraya bırakıyorum.
Can'ın da dediği gibi gençliğin üzerinde yoğun baskılar var. E, gençlik geleceksizliğe terk edilmiş durumda. Biz bunun için mücadele ediyoruz. Bunun için mücadele eden arkadaşlarımız tutsak düştüler. Ee, yaşları kadar, yaşlarının iki katı kadar cezalar aldılar. Ee, hala içeride direnmeye, üretmeye ve mücadele etmeye devam ediyorlar. Alişan Taburoğlu kırk sekiz yıl, Yasin Karasulu yedi yıl, Ali Bülgü otuz beş yıl, Sevcan Adıgüzel yirmi üç yıl, Tuğçe Nur Özbay otuz üç yıl ceza aldılar. Bizler içerideyken dışarıdaki arkadaşlarımız e, bizlerin özgürlüğü için mücadele ettiler. Biz de dev gençli arkadaşlarımızın özgürlüğü için e, mücadele etmeye devam edeceğiz. E, Tutsak dev gençlere özgürlük istiyoruz. Gençliğe çağrımdır. Düzenin bizi yozlaştırma politikalarına karşı, çürütme politikalarına karşı dev genç saflarında örgütlenelim.
E, Ben de arkadaşlarımıza programımıza katıldığı için teşekkür ediyorum. E, Yaşasın Dev Genç, yaşasın Dev Gençler.